Merhaba arkadaşlar, Sözlük serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Kübra ile birlikte Amazon Virtual Private Cloud anlatacağız. Hoş geldin Kübra.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi. Teşekkür ederim.
Her şey yolunda.
Evet. Çok şükür.
Yazın sıcak.
<laughs> Evet.
Stüdyomuz sıcak.
Ya sıcak, stüdyomuz da sıcak olsun, buradayız.
Değil mi? <laughs> Süper.
<laughs>
Bugün Amazon VPC anlatacaksın bize.
Evet.
Nereden başlayalım? İstersen bize söyle, Amazon VPC nedir?
Amazon VPC, AWS kaynaklarımızı üzerinde barındırdığımız AWS'in her müşterisine izole olarak sunduğu network katmanları diyebiliriz bence.
Süper. Gayet güzel. Yani ben bir AWS müşterisiyim.
Hı.
Bana özel, bağımsız, kimseyle bağımlılığı olmayan izole bir sanal network katmanım oluyor benim, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bütün AWS kaynaklarımda EC2 gibi, Elastic Load Balancer gibi VPC içerisinde çalışıyor.
Hı. Aynen öyle.
Peki süper. Ben VPC dediğimiz zaman ilk aklına gelen komponenti nedir?
VPC dediğimizde ilk aklıma gelen komponentler subnetler oluyor genellikle abi.
Değil mi? Aslında bir network komponenti.
Aynen öyle.
Peki böyle bir sıralayacak olursak, yazsak şöyle bir kenarda.
Aynen öyle.
Baştan aşağı neler yazalım VPC için?
Yani şöyle bir VPC diye şöyle yazarsak, şu şekilde oklar çıkarırsak subnetler.
Hı hı.
Subnetler diyebiliriz.
Hı hı.
Subnetlere bağlı olarak route table'lar
Hı hı.
diyebiliriz. İnternet erişimini sağlamak amaçlı kullandığımız gateway'ler, internet gateway'ler, NAT gateway'ler bunlara dahil.
Hı hı. Evet.
NAT gateway'leri yazabiliriz.
Hı hı. Hemen burada bir virgülle girmek istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi subnetlerimiz bizim IP bloklarımız, değil mi?
Evet.
Yani böyle istediğimiz IP bloklarını orada konumlandırabiliyoruz. Peki route tables ne işe yarıyor?
Aynen öyle. Route table'lar subnetlerin gidecekleri hedefler için belirlediğimiz rota tabloları aslında. Bunlara birkaç örnek verebiliriz. Mesela bir subnet internete çıkmak istiyorsa nereden çıkacağını ya da başka bir subnete gidecekse eğer hangi rota üzerinden gideceğini ya da başka bir network'e gidecekse yine hangi rota üzerinden gideceğini bu route table'lar aracılığıyla söylüyoruz. Aslında bizim için bayağı kritik bir tablo diyebiliriz.
Hı hı. Tabii yani route tables olmazsa hiçbir yer hiçbir yerle konuşamaz.
Aynen.
Örnek veriyorum, benim bir EC2'm var.
Aynen öyle.
EC2'm başka bir subnet'teki EC2'ye erişmek istiyor veya database'e.
Hı.
Ben route tables'a demem lazım ki A subnetinden B subnetine bir rota oluşturuyorum.
Evet. Aynen öyle.
Süper.
Aynen öyle. Senin rotan bu demeliyiz.
Yani bizim için kritik, süper.
Evet.
Yani arkadaşlar kısacası bir VPC konfigürasyonu yaparken route tables'ları unutmayalım. Değil mi?
Aynen öyle.
Süper.
Hı.
Bir de internet gateway var burada.
İnternet gateway'lerde aslında bizim VPC'mizin internete çıkması ya da internetten istekleri alması için kullandığımız bir gateway diyebiliriz. Burada aslında NAT Gateway'den farklı olarak şöyle bir el sıkışma durumu var abi.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Yani biz internetten de istekleri alabilirken internete de yine internet gateway üzerinden çıkabiliyoruz. Bu zone redundant bir kaynaktır. Yani zone bağımsızdır. O zone'lara da birazdan geleceğiz. VPC'ye attach ederiz ve VPC'mizin internetle bağlantısını sağlar.
Evet. Süper. Internet Gateway bizim kısacası internete çıkış kapımız.
Aynen öyle.
Peki NAT Gateways ne işe yarıyor?
NAT Gateways ne işe yarıyor? NAT Gateways'de bizim private'da, yani internal'da barındırdığımız kaynaklarımızın internete çıkabilmesini sağlayan bir gateway. Aslında bizim private subnetlerde konumlandırdığımız kaynaklarımızın internete çıkabilmesini sağlayan bir araç. Ama internet gateway'den farklı olarak internetten, yani dışarıdan request'leri almaz. Yalnızca internal'daki kaynakların dışarı çıkmasını sağlar. Yani burada bir el sıkışma yok internet gateway'deki gibi.
Evet.
Ama NAT Gateway'in aynı zamanda Internet Gateway'den farklı olarak zonal bir kaynak olduğunu da söylemek lazım. Yani farklı availability zone'larda barındırabiliyoruz NAT Gateway.
Barındırabiliriz. High available olması için önerilen de zaten birden fazla AZ'de barındırmak.
Evet. Aynen öyle. AZ'de barındırmak.
Süper.
Şuraya bence bir availability zone'da yazmak lazım.
Süper. Şimdi buraya aslında arkadaşlar Amazon VPC'nin birçok komponenti var. Fakat biz bugün zamanımız yettiği kadarıyla daha temel konu başlıklarını anlatacağız burada.
Aynen öyle.
Peki, süper. Normalde aslında benim bir EC2'm var. Eğer ona public bir IP adresi verirsem direkt Internet Gateway üzerinden çıkış sağlıyor.
Evet.
Süper. Ama ben istiyorum ki private network'te dışarıdan bir erişim olmasın ama internet çıksın.
Aynen öyle.
O zaman da NAT Gateway'i kullanmak zorundayım.
NAT Gateway.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, aslında Amazon VPC'nin çok fazla komponenti var ama biz bugün burada Kübra ile birlikte temel konu başlıklarını vaktimiz yettiği kadarıyla inceleyeceğiz. Aslında Kübra, burada çok temel şeylerden bahsettik. Biraz daha detaya inersek neler var? Mesela access listlerimiz var.
Tabii.
Biraz onlardan bahsetsene.
Tabii ki. Mesela Network Access Control listelerimizden bahsedebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Buraya onu da yazmalıyız.
Onun gibi bir de benzer bir şey daha var.
Security gruplarımız.
Evet. Bu çok sık karşımıza çıkan bir şeyi sormak istiyorum sana.
Şimdi. Tabii.
İkisi de aslında hemen hemen benzer işleri yapıyor gibi gözüküyor ama arasındaki fark nedir?
Arasındaki fark Network Access Control List'te deny rule tanımlayabilirken, yani bu adreslerden sen trafik alabilirsin dediğimiz gibi bu adreslerden alamazsın da diyebiliyoruz.
Yani bir çıkışı ve gelişi buradan kesebiliyoruz.
Aynen. Kesebiliyoruz. Network Access Control List'te deny rule tanımlayabilirken security gruplarda tanımlayamıyoruz. Yalnızca IP bazlı ve port bazlı erişimleri verebiliyoruz.
Peki Kübra, bir fark daha vardı aslında. Neydi? Bir tanesi stateless, bir tanesi stateful'du galiba.
Evet, burada Network Access Control List'lerimiz stateless'ken security gruplarımız stateful olarak karşımıza çıkıyor.
Yani evet. Birisi state tutuyor, birisi Süper.
Aynen öyle. Birisi tutmuyor.
Burada aslında biraz da access listlere göre bir şeyler de yaptık. Hani temel bir servisin veya işte bir EC2'nun ihtiyacı olan birçok şeyi yazdık.
Hı. Evet.
Bir de şöyle bir şey düşünüyorum. Benim bir on-prem data center'ım var ve oraya da bir VPN bağlantısı, private bir bağlantı kurmak istiyorum.
Hı. Evet.
Direct Connect vesaire var fakat bir de çok sık kullanılan metot ne?
Hı. Site to site VPN kurmak, hibrit architecture'lar için aslında en çok kullandığımız yapılardan biri.
Hı hı.
Onu da buraya yazalım. Aslında site to site VPN için ihtiyacımız olan birkaç farklı komponent daha var.
Hı hı.
Onlar nedir? Birbirleri yerine de kullanılabilir tabii ki.
Hı hı.
Onları da yazmakta fayda var bence.
Hı hı.
Mesela Transit Gateway.
Hı hı.
Şöyle Gateway yazayım hatta. Virtual Private Gateway'lerimiz var. Bu ikisi birbirinin yerine kullanılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve karşı taraftan, yani on-prem olabilir ya da başka bir, aynen öyle, başka bir cloud provider'da barındırdığımız network olabilir.
Bir endpoint alabileceğimiz değil mi? Hı hı. Hı hı.
Onlar için de bir Customer Gateway tanımına ihtiyaç duyuyoruz. Onu da şöyle yazayım.
Süper.
Hı.
Bir de aslında site to site VPN tanımlamak AWS'te kolay. Karşı tarafın, örnek veriyorum, firewall modelini yazdığımız zaman bize bir şey çıkartıyor karşı tarafa config yapmamız için, değil mi?
Evet. Konfigürasyon dosyası veriyor ve karşı tarafa bunu iletebiliyoruz.
Süper. Süper.
Yani site to site VPN'ler AWS Managed servisler oldukları için biz AWS üzerinde kurulumlarını yapıyoruz sadece.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle customer taraflı manage edilmesi daha doğru oluyor. O yüzden bir konfigürasyon dosyasıyla karşı tarafa iletiyoruz ve onlar management'ını sağlayabiliyorlar diyebiliriz.
Hı hı. Süper.
Hı.
Bunun dışında mesela benim birden fazla VPC'm var.
Hı.
Normalde VPC'ler birbirleriyle konuşmuyor, değil mi?
Evet.
Ama ben konuşturmak istersem ne yapıyorum?
Hı.
VPC peering mi?
Peering. Aynen öyle. O durumda da VPC peering'i kullanabiliriz. Şöyle.
Ama birden fazla yaparsam Transit Gateway'de kullanabiliyor muyum?
Tabii ki.
Hı hı.
Transit Gateway'de bu amaçla kullanabiliyoruz. Zaten Transit Gateway yeni ve bayağı yenilikçi bir komponent.
Servis değil mi? Hı hı.
Aynen. O yüzden çoğunlukla kullanmayı tercih ediyoruz Transit Gateway'i bu tarz amaçlarla.
Süper. Burada VPC'nin temel konu başlıklarını güzelce açıkladın bize. Çok teşekkür ederiz. Bir de şimdi o zaman senin çizim yeteneklerini görelim.
<laughs> Bakalım.
Benim AWS'te bir mimarim var. Bir takım uygulamalarım çalışıyor. Bunun örnek Basit anlamda VPC çizimi nasıl olmalı? Şimdi bize göster ama önce yer değiştirelim.
Yer değiştirelim. Orası boş çünkü. <laughs> Tamamdır. Şimdi öncelikle şunu söylemekte fayda görüyorum ben. AWS her müşterisine her region'da bir default VPC sunar. Bunu kullanmak ya da kullanmamak müşteriye kalmıştır. Biz daha böyle best practice'lere uygun VPC yapıları kurgulamak için genelde kendimiz custom bir VPC yaratmayı tercih ediyoruz. Bunu da nasıl kurguluyoruz? Şimdi kısaca onu anlatayım. Şimdi bu bizim AWS region'ımız.
Region'ımız var.
Şöyle çizdik.
En yukarıda bizim region'ımız var.
Region'ımız. Buna belki Türkiye'de yani region olarak en sık kullanılan Türkiye'ye yakınlık derecesi sebebiyle İrlanda ya da Frankfurt diyebiliriz. Hadi Frankfurt diyelim. EU Central 1 olsun. Frankfurt dedik.
Süper.
Şimdi biz seçtiğimiz region üzerinde Frankfurt'u seçtik bu çizim için. Frankfurt üzerinde kaynaklarımızı barındırmak için best practice'lere uygun bir VPC create edeceğiz. Bu bizim create ettiğimiz VPC'miz olsun.
Süper.
Şu şekilde.
VPC bize bir ID veriyor, değil mi?
Evet, bize bir VPC ID veriyor. Mesela VPC-123 ABC olsun.
Süper. Mesela ben başka bir account'um var, AWS account'um. Gene peering yapmak için bu ID'ye ihtiyacım var.
Aynen öyle.
Süper.
Bu ID bizim için kritik bir ID. Subnet ID'leri de, EC2 ID'leri de hepsi aslında AWS'in kaynaklar için bize verdiği ID'ler hepsi bizim için kritik ID'ler. VPC'mizi çizdik. Şimdi bizim için önemli olan kısım aslında burada da yazdığımız availability zone'larımız. Burada çok bahsetmedik ama çizimde daha rahat anlaşılacağını düşünüyorum ben. Şimdi buraya AWS'in bize sunduğu availability zone'ları çizelim. ABC availability zone'ları diyebiliriz.
3 tane availability zone var.
Aynen. 3 tane. Bunları aslında daha basit indirgemek için şöyle düşünülebilir. AWS'in Frankfurt'ta 3 tane data center'ı varmış. Bir tanesi işte A bölgesindeymiş, bir tanesi B'deymiş, bir tanesi de C'deymiş. AWS diyor ki A bölgesindeki data center'ında sıkıntı olursa senin kaynakların B'den de trafik almaya devam edebilir. B'deki data center'da.
Aslında bunların hepsi aktif aktif çalışıyor.
Aynen öyle. Aktif aktif çalışan data center'lar gibi düşünülebilir aslında. Tabii ki daha farklı altyapıları var bunların ama belki basit indirgemek için böyle diyebiliriz.
Aynen. AWS aslında güvenlik sebebiyle ne yapıyor? Bu data center'ların tabii ki yerlerini bize söylemiyor.
Aynen
Fakat aralarında 60 mil, yaklaşık 100 kilometre bir fark oluyor.
öyle. Aynen öyle. Availability zone'ları aynı region'daki farklı data center'lar olarak düşünebiliriz belki. Şimdi buraya ben, bu benim A zone'um olsun. Şöyle biraz daha uzatayım. Şu şekilde.
Subnet için her zone'da bir tane subnet atayabiliyorum. Yani bir subnet'i bir zone'a atayabiliyorum, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Subnetler zonal kaynaklardır. Yani hepsi birer tane zonda barındırılabilir. Siz bir subnet'i iki farklı zonda barındıramazsınız ama aynı VPC içerisinde farklı zonlarda subnetleriniz olabilir.
Tamam, süper.
Şimdi bunlar benim AZ'lerim olsun. Bu EU Central 1A diyelim.
Hı hı.
Şu şekilde. Bu EU Central 1B olsun. Bu da EU Central 1C olsun. A, B ve C subnetlerim diyebiliriz. Şimdi availability zone'larımı çizdim.
Hı hı.
Neye geldi sıra? Subnetlerimi konumlandırmaya geldi.
Hı hı.
Private ve public subnetlerimi. Her zonda birer tane private, birer tane public subnetimiz varmış gibi çiziyorum.
Tamam.
Bunu siz kaynaklarınızın yapısına göre, seçtiğiniz servislerinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Private subnet olur, database private subnet olur, container private subnet olur.
Hı hı.
İşte public subnetlerinizi de yine ayrıştırabilirsiniz kaynak bazlı. Biz burada sanki 6 tane subnetimiz varmış, 3'ü private, 3'ü public'miş gibi ilerleyelim. Şimdi bu benim public subnetim. Her zonda birer tane public subnet koydum.
Hı hı.
Neden her zona birer tane koydum? Koymaya da bilirdim. Ama koymamın sebebi kritik workloadlarda high availability sağlamak. Yani bir A zonunda bir sıkıntı yaşanırsa B ve C zonlarımın aktif olmasını ve o zonlar üzerinden de trafik alabilmeyi sağlamak aslında.
Hı hı. Süper.
Buradaki temel amacımız high availability.
Hı hı. Örnek veriyorum, benim bir web server'ım var.
Evet.
İstersek tek bir zona koyabilirdik ama dediğim gibi burası bir disaster anında single point of failure olacaktı.
Aynen öyle. Failure. Aynen öyle.
O yüzden 3 tane zonada web server'ımı koyarsam daha garanti almış olurum.
Evet. Sorunum çözülür.
Hı hı.
Aynen öyle. Şimdi ilk kutucuğum A zonu içerisindeki bu benim public subnet'im.
Hı hı.
Şöyle geçelim. Buna da public subnet yazdım. Bunlar benim public subnetlerim.
Hı hı.
Yine aynı şekilde aynı zonlar içerisinde barındırdığım private subnetlerimi de açıyorum.
Hı hı.
Şöyle. Bunlar private yazacağım direkt.
Hı hı.
Bunlar da benim private subnetlerim.
Hı hı.
Şimdi ne yaptım aslında ben? Her zone içerisinde public olarak 3 tane, private olarak 3 tane de subnetimi oluşturmuş oldum.
Hı hı.
Şimdi ben bunların ismine public, private dedim diye bunlar public, private olmuyor. Bunların public ve private oluşunu aslında biz route table'larındaki internete çıkış tanımlarından, rotalarından belirliyoruz.
Hı hı.
Bu nasıl oluyor peki? Public subnetlerimi demin de anlattığımız gibi internet gateway üzerinden el sıkışarak internete çıkartıyoruz. Private subnetlerimizi de NAT gateway'ler üzerinden internete çıkartıyoruz ama gelişleri blokluyoruz.
Hı hı.
Onları da hemen şöyle turuncuyla bence çizelim.
Komponentleri çizebilirsin, evet.
Aynen.
Mesela ben 1A ile 1B'yi konuşturmak istiyorum gene. Route tables'ım olması lazım, değil mi?
Tabii ki. 1A ile 1B'nin konuşabilmesi için VPC'ye giden bir route table'da bir tanım olması lazım. Sen VPC içerisindeki kaynaklarla bu IP ve bu tanım üzerinden haberleşeceksin diyebiliyor olmalıyız.
Süper.
Şimdi public subnetlerimi internete çıkarmak için internet gateway'e ihtiyacım var.
Hı hı.
Internet gateway'lerim demin de burada söylediğim gibi zone redundant kaynaklardır. Yani bir zona konumlandırmayız. Şöyle şuraya koyayım. Bu internet gateway'im olsun.
Hı hı.
Çarpı atayım üstüne. Şöyle internet gateway olarak belirledim.
Hı hı.
Bu internet gateway'i VPC'ye attach ediyorum ve public subnetlerimin route table'larında internet çıkışlarını internet gateway'e rotaladığımda benim artık bu subnetlerim gerçekten public oluyor. Gerçekten internete internet gateway'ler üzerinden çıkıyor ve internet gateway'ler üzerinden de trafiği alıyor. Şöyle şu şekilde çizebilirim bence. Hop. Benim public subnetlerim internet gateway'im üzerinden şu an internete çıkıyor. İsimleri gibi artık public oldular. Peki private subnetlerim nasıl private oluyor? Yine onları da internete çıkış yöntemleri üzerinden private hale getiriyoruz. Onların internete çıkması için ihtiyaç duydukları NAT gateway'ler oluyor aslında.
Hı hı.
Bu NAT gateway'ler internet gateway'den bağımsız olarak zonal kaynaklardır.
Hı hı.
Yani bunları her availability zone'da bulunan public subnetlerimize yerleştiririz ve private subnetlerimiz de bu NAT gateway'ler üzerinden internete çıkarlar. Hemen onları da şu şekilde çizelim. Bunlar bizim NAT'larımız. Şöyle. NAT'larımızı da subnetlerimize yerleştirdik. Şimdi bu NAT'larımızın nasıl oluyor? Public subnetlere yerleştiriyoruz. Bunların zonları oluyor ve aynı zamanda elastik IP'leri oluyor.
Hı hı.
Bu elastik IP'ler sayesinde aslında biz internete çıkabiliyoruz. Burada şimdi bizim bu NAT'ları her zona yerleştirmemizin yine en büyük sebebi high availability sağlamak. Şöyle de olabilirdi. Tek bir subnette tek bir NAT da olabilirdi. Diğer private subnetler de ona gidebilirdi.
Hı hı.
Böyle bir yapı da kurgulanabilir. Ama bu durumda high available olamayız. Yani bu zonda bir sıkıntı olursa bu NAT'larımın olmadığını düşünelim. Bütün private subnetlerimin bu NAT'a gittiğini düşünelim. Bu zonda bir sıkıntı olursa eğer o durumda diğer zonlardaki hiçbir private subnetim internete çıkamaz.
Hı hı.
Bu yüzden NAT'larımızı da aslında her zonda konumlandırmaya özen göstermeliyiz eğer kritik bir workload'da high availability ihtiyacımız varsa.
Hı hı. Süper. Bir virgülle gene araya gireyim.
Tabii ki.
Örneğin bankayla bağlantı kurmam lazım. Bankada benden bir tane IP adresi istiyor. Public ya da birden fazla.
Evet.
Bunun içinde NAT Gateway gene, değil mi? Yani NAT Gateway Elastic IP verdi o zaman.
Aynen öyle.
O gateway ben bir yere gittiğim zaman çıkmış olur.
Aynen öyle. Evet. Yani benim artık private'da bulunan kaynaklarım NAT IP'si üzerinden dışarı çıkarlar.
Dışarı çıkarken süper.
Yani siz mesela private'da konumlandırdığınız bir EC2 içerisinden onun public IP'sine baktığınızda NAT'ın IP'sini görürsünüz.
Hı hı.
Bulunduğu zone'daki NAT'ın IP'sini görürsünüz.
Hı hı.
Dolayısıyla benim private'daki kaynaklarımın dışarı çıkış olarak 3 tane IP'si olur. Bunlar da her zone'daki NAT IP'leridir diyebiliriz.
Hı hı. Süper.
Şimdi private subnetlerimde ne yaptı? NAT'a geldi. NAT'a geldi.
Hı hı.
NAT'lar da hop internet gateway üzerinden internete çıktılar diyebiliriz.
İnternete çıktı. Hı hı.
Yani aslında basit olarak bir infrastructure çizimi yapmak gerekirse nasıl olmalı?
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde olmalı diyebiliriz. Yani genel hatlarıyla böyle.
Süper. Bir de burada ne vardı aslında bahsetmiş olduğumuz security gruplarla network access listler vardı.
Aynen öyle. Evet.
Bunlar da bizim resource'larımızın konuşmasında işte çeşitli bir katman oluşturarak bir güvenlik önlemi sağlıyor.
Aynen öyle. Hı. Evet. Aynen öyle. Evet.
Süper, güzel anlattın. Ağzına sağlık. Bir de benim on-prem data center'ım var.
Hı.
Az önce anlatmış olduğumuz site-to-site VPN'i konumlandıracağız.
Hı.
Biraz ondan kısaca bahsetsene.
Tabii ki hemen bahsedeyim. O zaman şöyle şuraya küçücük bir on-prem data center çizelim.
Hatta çizerek. Hı hı.
Tamamdır. Şimdi on-prem data center'ımızı çizdik. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Hı hı.
Yine bizim VPC'mize attach edilmiş bir, ya onları pembeyle çizeyim hadi.
Hı hı.
Şöyle bir Transit Gateway ya da Virtual Private Gateway olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Kullanmak istediğiniz hangi gateway kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Transit Gateway kullanalım. Burada bir VPC'me attach ettiğim bir Transit Gateway'im var.
Hı hı.
Değil mi? Aynı zamanda bir de Customer Gateway'im olacak.
Customer Gateway mi olacak?
Customer Gateway'i de şuraya çizeyim. Aslında Customer Gateway'i de yine AWS Cloud içerisinde bir kaynak olarak düşünebiliriz.
Hı hı.
Dışarı çizdim çünkü VPC ile attach etmiyoruz bunu. Aslında region içerisinde de çizebilirdik ama hadi burada dursun. Şu şekilde buna ne yapıyoruz? Biz bu on-prem cloud'un giriş IP'sini veriyoruz ve bu sayede aslında Transit Gateway ve Customer Gateway birbirleriyle iletişecekler.
Hı hı. Hı hı. Gene buraya da rota giriyoruz ama, değil mi?
Tabii ki rota giriyoruz. Yani bu VPC'nin, özür diliyorum, subnetlerin route table'larına şunu demeliyiz. Sen bu Transit Gateway'i kullanarak şu internal IP ile haberleşeceksin demeliyiz. Bu rotaya girmezsek eğer istediğimiz kadar site to site VPN tanımı yapalım. Yine de iletişemezler.
Yine değil mi? O rotayı bulmak.
Aynen öyle.
Çünkü ben giderken hangi rota üzerinden gideceğimi bilmem lazım.
Evet. Bilmeliyiz. Şimdi bu Transit Gateway'e ne yapıyoruz? Bu şekilde bu ikisini birbirine bağlamak istiyoruz, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Araya bir, sileyim pardon yanlış oldu. Araya bir site to site VPN kuruyoruz.
Hı hı.
Yine şunu da şöyle koyayım. Bu site to site VPN sayesinde, şöyle diyeyim.
Hı.
Bu site to site VPN sayesinde Customer Gateway'im yani on-prem data center'ım Transit Gateway'imle yani VPC'imle artık internal'dan haberleşebilir durumda oluyor.
Süper. Gene rotalarla birlikte oraya gittiğimizi anlıyoruz.
Evet. Aynen öyle. Ya tabii ki sadece bizim VPC'de verdiğimiz rota yetmez.
Hı.
Karşı tarafın da aynen.
O tarafta yani karşılıklı oturtmamız gerekiyor VPN aslında.
Yine Aynen öyle. Customer'ın da yine bizim VPC'mizi rota tanımlaması gerekiyor.
Aha. Süper. Ona da subnetleri biz göndermemiz gerekiyor.
Evet, biz veriyoruz. Zaten bu site to site VPN'in demin de söylediğimiz gibi belirlediğimiz cihaza uygun verdiği konfigürasyon dosyaları oluyor.
Hı.
O dosyalarda karşı tarafın hangi IP'lere rota tanımlaması gerektiği yazıyor. Bu konfigürasyon dosyaları üzerinden karşı taraf da bizimle iletişime geçebiliyor.
Çok teşekkürler Kübra'cığım. Bugün bize Amazon VPC temel hatlarını çok güzel anlattın. Bir sonraki programda ne yapalım?
Teşekkür ederim abi. Vallahi yorumlarda buluşalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, Amazon VPC'yi anlattık Kübra ile birlikte. Bir sonraki programda Kübra'nın ne anlatmasını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere.